Olan.
O yok, o maske.
Ha, maske isimlerini biliyorum ben YouTube'dan.
O maske. O karamel. O maske. Yanındaki kırmızı olan grup lideri. Şu arkadaki kırmızı olan da şey, alnı beyaz. Arkanızdaki Havva. Oğlum bir tane daha açtım ben. Bugün cuma. Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Selda abla.
Can dostu Selda Hanım bizleri ziyarete geldi. Mama getirdi, konserve getirdi. Arkadaşları da elleriyle besliyor.
Canım ah.
Cam göz, onu elleme cam göz. Ah. Ah, ben alayım onu da.
Havva gel.
Badem ağaçları altında bugün pazar. Selda Hanım ormanın içindeki arkadaşları besliyor.
Hepsi birbirinden tatlı bu köpeciklerin.
Evet.
Hepsi dünya tatlısı.
Onlar böyle işte on senedir gelip her gün bekliyorlar burada.
Ve beklerler.
Evet, buranın tel örgülerinin, işte şuraya park olmuş, bekçi gelmiş, nöbetçi gelmiş bilmiyorlar.
Anne baba gelecek diye beklerler.
Her gün yemek için burada bekliyorlar bizi.
Beklerler.
Biz de her gün geliyoruz.
Her gün geliyoruz.
Yağmur, kar, evet.
Ömrümüz olduğu sürece, sağlığımız olduğu sürece canları yalnız bırakmayalım. Bize muhtaçlar.
Evet, aynen öyle.
Bize muhtaçlar.
Aynen öyle. Yani burada gidebilecekleri hiçbir alan yok.
Hiçbir yer yok.
Bu dağ başında su içebilecekleri hiçbir yer yok.
Yiyecekleri, içecekleri hiçbir şey yok.
Yani getirdiğimiz sular da burada.
Canları unutmayalım.
Gel. Gel kızım sen de.
Canları unutmayalım.
Evet. Gelin bu tarafa. Arkadaşlar içeri mamayı ben koyacağım şimdi.
Maske, gel bakayım Havva.
Gel bakalım.